Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allahu Teala çoluğumuzu, çocuğumuzu bütün kötülüklerden, fenalıklardan korusun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet sevgili din kardeşlerim, Üveysilik eskiden beri halk arasında ve bilhassa tasavvuf edebiyatında zaman zaman üveysi, üveysilik veya üveysi meşrep gibi bir takım tabirlere rastlanır. Bütün bunlar Veysel Karani'nin şahsıyla ve adıyla ilgilidir. Belli bir tarikata mensup olmaksızın Yüce Allah'ı hidayeti ve irşadıyla velayet mertebesine ulaşan sufilere Üveysi denmektedir. Bu dahi Üveys Hazretlerinin hiç kimsenin yol göstermemesi olmadan sadece aziz ve celil olan Allah'ın hidayet ve irşadıyla velayet derecesine ulaştığı inancından kaynaklanır. Üveysilik hakkında yine ilk bilgiyi veren Feridüddin Atar'dır. Bu vadide kalem oynatan müellifler hep ondan kaynaklanırlar. Atar dedi, der ki, evliyadan bir kısım kimseler vardı ki onlara üveysiler adı verilir. Kendilerinin herhangi bir pirden ve mürşitten nasip almaya ihtiyaçları yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyeti başkalarının aracılığı olmadan onlara nasip vermiştir. Bu çok ulvi, çok yüce bir makamdır ve ancak Allah'ın dilediği kullarına ihsan olunur. O halde üveysi demek arada bir vasıta olmaksızın yüce Allah'ın inayetiyle doğrudan doğruya kainatın fahrinin ruhaniyetinden feyiz alan veli demektir. Buna göre Hazreti Veysel Karani'nin mürşidi Peygamberler imamının ruhaniyetleridir. Bunu elde etmek de büyük bir sıdık ve teslimiyet olur. Gönül neşesiyle dolmak, manevi zevkin en yüksek derecesine ulaşmak elbette kolay değil. Zaten kolay, kolay olsaydı dünya velilerle dolardı.
Abdurrahman Cami Hazretleri de buyururlar ki Evliya, Evli, Evliyaullah'tan ol Hazrete yani Veysel Karani'ye tabi olanlara, onun ruhaniyetinden irşad edilenlere Üveysi denir. İsmail Hakkı Bursevi şunları söyler. Bir salikin sülûku esnasında kendisine yol gösteren şeyhi vefat ederse yetim sayılmaktadır. Manen erişeceği mertebeye büyük şeyhlerden birinin ruhaniyetinden feyiz alarak yükselmektedir. Ki bu gibilere de Üveysi veya Üveysi meşrep denilmektedir. Yine Hızır Aleyhisselam'ın kılavuzluğuna mazhar olmak suretiyle başka hiçbir kimseden nasip almadan velayet makamına erenlere de Üveysi denilmektedir. Şimdi üveysilik nedir? Bir kere daha grup grup zikredelim. bir. Allah Resulü'nün ruhaniyetinden nasip alanlar. iki. Veysel Karani'nin ruhaniyetinden nasip ve feyiz alanlar. üç. Herhangi bir büyük şeyhin veya kutbun ruhaniyetiyle irşad edilenler. dört. Hızır Aleyhisselam'ın aracılığı ile irşad olunanlar. Üveys'in yolundaki büyükler. Evet sevgili din kardeşlerim. Üveysi olduğu bilinen ilk büyük mutasavvıf İbrahim bin Ethem Hazretleridir. Belih Sultanı İbrahim taht ve taca tekme vurup Allah ve kemal yoluna baş koyan büyük kahraman. İşte bu büyük sultanın Veysel Karani'nin ruhaniyetinden feyiz aldığı bilinmektedir. Üveysilikle meşhur bir başka sufi de Kars'ta bulunan Şeyh Ebul Hasan Harkani'dir. Devrinin çok tanınan bir şeyhi ve zamanın kutbuydu. Kendileri Beyazid-i Bistami'nin ruhaniyetinden feyiz alarak yüce makamlara erişmişti. Hatta meşhur tabip İbn Sina'yı da irşad eden oydu. Üveysi Sufilerden biri de Büyük Selçuklular devrinin meşhur şeyhlerinden Ebul Kasım Cürcani veya Gürgani. Ölümü dört yüz altmış dokuz bin yedi yüz altıdır. Silsile itibariyle Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine vasıl olan bu şeyh bizzat Veysel Karani'nin ruhaniyetinden feyiz almıştır. Feridüddin Attar'ın beyanına göre zikrederken Allah Allah yerine Üveys Üveys diye zikrediyordu. <clears throat> Moğol istilasında şehit edilen Kübrevilik tarikatının kurucusu Şeyh Necmuddin Kübra da Üveysilikle tanınmıştır. Ve nihayet Veliler Başbuğu ve Nakşi tarikatının kurucusu zamanın en büyüğü Muhammed Bahattin Nakşibend ölümü yedi yüz doksan bir bin üç yüz seksen dokuz Hazretleri de Üveysi'dir. İlkin zikir ve sülük adabına Seyyid Emir Külal Hazretlerinden öğrendiği halde kendisi her şeyin her şeyini Abdülhalik Gücdüvani'nin ruhaniyetine borçlu olduğunu ileri, ileri sürdüğü için Üveysi sayılmıştır. Seyyid Emir Külal'ın aksine zikri hafi yani gizli zikri tercih etmesi bunu gösteriyor. Daha nice sultanlar bu halkada pırıldamaktadırlar. Görüldüğü gibi tasavvuf ehlinin Veysel Karani Hazretlerine bakışı ve muhabbeti bir başka. Evet sevgili dostlar, Yüce Allah lütfetmiş, onu herkesin sevgilisi haline getirmiştir. Ona karşı duyulan bu muhabbet bizzat onun hak aşkında ve Allah muhabbetinde kemal ufuklarına tırmandığının alametidir. Şu hadis-i şerif buna delildir. Nebi-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki Allah Teala bir kulunu sevdiği vakit Cibril'e Allah filanı seviyor, onu sen de sev diye emreder. Cibril de onu sever ve ehli semaya Allah filanı seviyor, siz de onu seviniz diye seslenir. Bunun üzerine gök halkı o kimseyi severler. Sonra da yeryüzünde onun sevgisi kalplerde yerleşir. Ehli tasavvufun ve ehli imanın Veysel Karani'ye karşı beslediği engin muhabbet Yüce Allah'ın ona bahşettiği bir lütuf ve kerem değil midir? O büyük insan Allah yoluna baş koydu, zühd ve takva hayatını tercih etti. Dünyanın bütün nimetlerinden mahrum olarak yaşadı. Gönlü sadece Allah ve peygamber aşkıyla çırpındı. O geceler boyu bir Kabe mumu gibi yanar, sabahlara kadar hak huzurunda dururdu. Şöyle anlattılar, anlatılır. Kendisine uyku galebe çalınca birden sıçrar ve şöyle derdi: Allah'ım, Allah'ım ne vame gözden, levame nefisten, doymayan mideden sana sığınırım. Kainatın efendisinin de geceler boyu ayakları şişinceye kadar kıyamda durduğu olurdu. İşte Üveys Hazretlerinin yolu ve adeti Nebiler Sultanı'nın bu sünnetiydi.
O uzun bir secdede bütün geceyi ihya ederdi. Rabbi kereminin huzurunda gözyaşı döküp ağlamaktan kemiklerinin erimeye başladığını hissedinceye kadar başını secdeden kaldırmazdı. Can kuşunu ak bahçesinde çırpınan bir veli için dünyanın ne değeri olur ki? Ta o tamamıyla dünyadan el yumuş ve bütün varlığıyla Hakk'a bağlanmış biriydi. O hak yolda başını ayak yaptı. Allah da onun şanını ve derecesini yükseltti sevgili canlar. Her kim benim veli kullarıma düşmanlık ederse muhakkak ona ben harp açarım. Ey gönlü güzel kişi, akıl cevherini hak aşkıyla parlat ki bir saadet elde edebilesin. Gönül aynasındaki günah tozunu tevbe süngeri ile sil ki sevinç evi denilen cennete yakınlık peyda edesin. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.